Ya dedi sizin dedi internetiniz yok sanırım dedi. Bir koyuyor oradan, bir koyuyor öbürü oradan. Başın çaresine bak dediler. Şu internet konusunda bir yüzüm gülmedi. İnanın gülmedi. Hala da gülmüyor. <laughs> Yediğim kazıklar mı dersiniz? Hizmet aldığım yerden hizmet alamayışım mı dersiniz derken bir vaka daha eklendi arkadaşlar. Ama bu biraz benim aleyhime sonuçlandı diyebilirim. Çok garip bir şey yaşadım. O yüzden belki de sizin de başınıza gelebilir diye bunu anlatmak istiyorum. Şimdi birinci bölümde arkadaşlar malumunuz biliyorsunuz evlendim. Evlendikten sonra kendi evimize, tabii kiradayım, kendi evimize taşındık. Bina yeni. Yani bir senelik falan yapmışlar, tamam mı? İçeri girerken bize dediler ki her odada fiber kablo var. Yani oturma odasında da prizden kablo geliyor. Küçük odada da prizden kablo geliyor falan. Rahatsınız, sıkıntı yok. Ondan sonra abi internet başvuruları falan yapıldı derken aradan bir 3 ay geçti. Ne gelen var, ne giden var, ne internet bağlanıyor. Bak 3 aydır evde internetsiz bir şekilde mobil veriden idare etmeye çalıştık. Neyse. Sonra Türk Telekom ekipleri, sadece Telekom'dan başvurabilirim çünkü, kazı çalışmaları falan filan yapıldı. Dairelere bağlamaya geldiler. Diğer internet firmalarının hiçbirinden hizmet alamıyorsunuz. Sadece Türk Telekom geliyor, altyapıyı yapıyor. Yaptıktan sonra dairelerinize fiber kabloyla modeme erişiminizi sağlıyor. Bunlar yapıldı abi. Ama bir sürprizle karşılaştım. Adamlar bana dedi ki şu anda bulunduğunuz binanın içerisinde sadece oturma odasında ve onun dışındaki bütün odaların hiçbirinde fiber kablo yok. Sadece bir odada var. Bu da ne demek oluyor biliyor musun Uğur? Bizim eve gördün mü sen? Görmedin. Bir gün gelirsen göstereceğim. O da nereye denk geliyor? <laughs> Bir tahmin alayım senden. Keşke oraya olsa. Yemek masasının altına denk geliyor. Yani bu da şu. Eve misafir geliyor. Modem aşağıda, fiber kablom aşağıda, fiber kutusu aşağıda. Her gelen bir koyuyor oradan, bir koyuyor öbürü oradan. Fiber kablo zaten incecik bir şey. Onun içerisinde cam yüzey var arkadaşlar. O kolayca kırılabiliyor. Şimdi bugüne kadar bir kırılma yaşamamıştım. Ama dedik ki ya eşime de söylüyorum. Diyorum ki şimdi biz bunu buradan kaldırmamız lazım. Hem çirkin bir görüntü hem de ben bunu bilgisayar odama taşımak istiyorum. Şimdi modem dediğim bilgisayar odasında olur yani. Orada da şimdi fiber kablo yok. Nasıl yapacağız? Türk Telekom'u aradım, dedim ki ya ben böyle böyle yaptırmak istiyorum. Bana dediler ki yapamayız. Ne yapacağız abi? Başın çaresine bak dediler. Ben de dedim ki bir kendi kendime şey üretmeye çalışıyorum. Girdim. İnternetten bir tane site var. Böyle işte size usta buluyor. En iyi ustalar falan, yorum alıyorlar falan. Neyse oradan bir usta buldum. Derdimi anlattım. Tamam dedi, yaparız. Sözleştik abi pazar günü için. Abimiz geldi. İşte bir güzelce baktı. Ne nereden geçiyor falan filan derken. Hani bu şartellerimiz var ya. Şartelden fiber kablo oturma odasına gidiyor. Aynı zamanda küçük odaya da TV kablomuz gidiyor. Abi dedi ki ben bunu buradan sökeceğim dedi. O bunu oradan çekeceğim dedi. O oradan takacağım dedi. Tamam abi sıkıntı yok. Ben hani benim işimi gör de nasıl yaparsan yap dedim. Sonra abi aradan bir yarım saat 45 dakika geçti. Baktım abi dolanmaya başladı. Bir oraya gidiyor, bir buraya geliyor, bir şuraya gidiyor. Bir böyle yapıyor falan. Bir şey olduğunu anladım, tamam mı? Sonra abi beni çağırdı. Dedi ki ya Taner Bey dedi. Şimdi dedi ben kabloyu çektim eyvallah. Ama TV kablosunun ucunu açtı, bakır kabloyu. Oradan LAN kablosu olarak modeme takacağız falan neyse. Ya dedi sizin dedi internetiniz yok sanırım dedi. Nasıl abi dedim. Fiber kutunuzda dedi kırmızı yanıyor dedi. Ben gelirken böyleydi. Abi dedim yapma. Sen gelmeden önce biz telefondan internete giriyorduk. Ben bilgisayardan internete ulaşabiliyordum LAN kabloyla falan. Yok dedi sizde de internetiniz yoktu sanırsam. Abi var yok derken anladım ki adam internetin kablosunu koparmış bir şekilde. Sonradan abi bir baktık ki prizi açtık. Telekom ekiplerini ben arıza kaydı açtım. Adamı gönderdim. 5 kuruş para vermedim. Tekrar ben geleceğim dedi. Sen telekom ekiplerini bildir. Onlar kablo değiştirsin, ben halledeceğim. Telekom'a kayıt açtım arkadaşlar. Ertesi gün beni aradılar. Dediler ki saat 10.30'da geleceğiz. Eyvallah abi gelin. Geldi bir arkadaş. Bir alet var onlarda. Fiber kablosunun ucuna takıyor. Sonra fiber kablosunun içerisinde bulunan bir cam yüzey var. İncecik. Onlar çok çabuk kırılabiliyor. Kablo da çok ince olduğundan dolayı amcamız onu böyle halat gibi asılıp çekerken kablo kırılmış. Geldi arkadaş bir baktı, tespit cihazıyla beraber bir sinyal gönderdi. Tam prizin dibinden kabloyu kırmış. Adam dedi ki abi değiştirelim.
Bunu değiştirmeniz lazım. O benim görevim değil dedi.
Senin görevin ne abi dedim.
<laughs> Benim görevim arıza tespit.
Ne yapacağız? Bir kayıt daha açacağız. Bir arkadaşlar gelecek falan. İyi tamam. Ben o sırada ofise git gel yapıyorum falan biliyorsun. Saat 2.30'da tekrardan bir ekip geldi. Dedi ki biz geliyoruz. Eyvallah. O ekipten bak normalde telekom firmasını yıllarca kullanmıştım biliyorsun. Çok sıkıntı da yaşadığım zamanlar oldu. Ama şu anda abi şunu gördüm. Fiber ekibi çevremden de edindiğim bilgiyle beraber iyi çalıştığı gözlemleniyor. Sizin de deneyimleriniz varsa yazın lütfen yoruma. Geldi ekip dedi ki abi bunun dedi şöyle yapacağız. O fiber kablo kırılanı ben buradan çekeceğim. Şartelden küçük odaya direkt fiber kablo gönderebilirsem yapacağım dedi. Dedim sen bunu yap, ben sana yemek ısmarlarım. Çünkü tam istediğim oydu yani. Cuk nokta atışı böyle. Arkadaşlar böyle tam 45 dakika uğraştılar. Onu oradan bunu buradan falan derken adam yaptı. Dayının çektiği o kabloyu da oradan söktüler. Dedi ki sen o dayıya 5 kuruş para ödeme. Al kablosunu iade et. Biz senin fiber kablonu küçük olana çektik. Ben bunu ilk Türk Telekom daireye geldiğinde hani fiber bağlayacaklar ya, modem kuracaklar. Dedim küçük odayı kursanıza abi dedi yapamayız. Öyle olmuyor dedi. Şimdi her şerde bir hayır vardı diyorlar ya, hakikaten onu yaşadım ben. Dayı şimdi onu yapmasaydı Türk Telekom ben de aramayacaktım. Türk Telekom ekipleri gelip de onu küçük odaya yapmayacaklardı. Ve bu sayede arkadaşlar küçük odaya şu anda ben bilgisayar odasına fiber kabloyu çekmiş oldum. İşin garip tarafı şöyle bir şey var. Telekom'u direkt aradığım zaman işte beyefendi hanımefendi ben başka bir odaya fiber kablomu uzatmak istiyorum dediğinizde yapmıyorlar. Öyle bir gariplik var. Şimdi telekomcu arkadaşlar geldiğinde ben rica ettim ya, dedim ki ben bunu küçük odaya almak istiyorum, yapabilirsem yapacağım dedi. O yüzden yaptılar. Kablo kırılmasa bunlar yaşanmayacaktı. O yüzden dayıya teşekkür mü edeyim <laughs> yoksa Yani ne diyeyim bilmiyorum. Siz söyleyin. Böyle ilginç bir olay başıma geldi. Şu anda ben evimde Türk Telekom'un sadece onu kullanabiliyorum. Çünkü başka hiçbir altyapı olmadığından dolayı dedim ki ev için internet 50 megabit yeterli olur. Zaten iki kişiyiz falan. Türk Telekom Fiber X-Large paketini kullanıyorum. Ayda 132.90 TL para ödüyorum. Paket pahalı. Gerçekten pahalı. Ama bugüne kadar bir kopma sorunu yaşamamıştım. Hız o konusunda da 50 vaat ediyorsa 54-55 alıyordum zaten. Ama rakip firmaya bakıyorum şimdi, TürkNet'e. 99.90 TL'ye adam 100 megabit fiber internet veriyor sana, 8'de upload aynı. Ben şimdi oraya geçmek istediğim zaman adam diyor ki bana Telekom 24 ay taahhütüm var. Ben bunu 3 ay kullanmışım daha. Gerisinin hepsini parasını ödeyeceksin. Oradan TürkNet'e geçeceksin. Yapamıyorum şu anda. Yani bir zarar tablosu hesapladım, tamam mı? O da şöyle. Dedim ki 32,90 kuruş çarpı 24 ay taahhüt yaptığım zaman 786 TL ben 2 sene içerisinde fazladan para ödeyeceğim. Hadi dedik ki bunu 3 ayını zaten kullanmıştım. Onu düşelim. 786 eksi 96 TL yaptığımda 693 TL ham olarak masamıza böyle fazladan para ödemiş olacağım. Türk Telekom binayı internet döşediğinde 3 ay sonra da diğer operatörler dedi ki altyapı geldi, internet olarak kullanabilirsiniz. Bunu ben 3 ay 6 ay bekledim toplamda, yapamadım mecbur. O yüzden şu anki internetimi kullanmak durumundayım arkadaşlar. He şunu gördüm finalde. Fiber internet için sanırsam, lütfen başınıza geldiyse benimle paylaşın, ayrı bir özen göstermeye başladıklarını gördüm. Bu da sevindirici bir şey ama ADSL için bir şey diyemiyorum. Onu farklı bir sınıf olarak konumlandırıyor olabilirler. Altyapı çok eski olduğundan dolayı. İnşallah bu fiber mevzusu baya baya yaygınlaşır. Fiyatlarını biraz düşmesini beklerken zaten her şeyin maliyeti arttığından dolayı düşünce zannetmiyorum. Başınıza benim gibi bir şey gelirse ve yapmak isterseniz telekom ekiplerine veya farklı operatörlere bunu anlatın, söyleyin. Geldikleri zaman yapıyorlar. Örneğin zaten ben kardeşiniz olarak yaşamış durumdayım. Velhasıl böylece bir internet mevzusunu da atlatmış olduk. Buradan dayıya da teşekkür ediyorum. Kendisi istemeyerek <laughs> farklı bir mevzuda bana yarar dokunmuş oldu. O yüzden bu garip hadiseler çok fazla Türkiye'de yaşanabiliyor. Hala da yaşanmaya devam edecektir eminim. Ben de bu anımı sizlerle paylaşmak istedim. Deneyim olarak sunmak istedim. Belki işinize yarıyor olabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.